Valla bu yıl sezon başında çok güzel çalışmalar yaptık. Akabinde ilk Türkiye Şampiyonası Sivas'taydı. 6500 sporcunun katılımıyla biz Fethiye Gençlik Spor İlçe Müdürlüğü güreş takımı olarak 7 sporcumuz oradan madalyayla döndü. 3 tane şampiyon çıkardık. Akabinde bu yıl 664.sü yapılan Tarihi Kırkpınar güreşlerinde Muğla'da tek biz madalya çıkardık. Minik iki boyda Yusuf Ziya Ataçocuğu ikinci oldu. Daha yeni ayağımızın tozuyla geldik. Dün Uşak'ta Anadolu Yıldızlar Ligi serbest güreş grup müsabakası vardı. İkinci olduk. 5 puanla şampiyonluğu kaçırdık. Sonra iki öğrencimiz 19.sü yapılan Alanya Gökbel güreşlerinde iki madalyayla döndü. Bir sporcumuz Karakucak Türkiye Şampiyonası'nda ikinci oldu. Önümüzdeki hafta Seki bölgemizin güreşi en önemli güreşlerinde Kırkpınar'ın provası niteliğinde. Orada Seki güreşlerine hazırlanıyoruz. İnşallah önümüzdeki haftada Seki güreşlerine, sonra Elmalı güreşleriyle de sezonu kapatacağız. Bu süreçte bizlere her zaman destek olan kıymetli müdürüm Sayın Harun Reşit Yiğit'e de sonsuz teşekkürler.
Biz Fethiye Gençlik Spor İlçe Müdürlüğü olarak birçok spor branşında faaliyet göstermekteyiz. Tabii bu ara güreş branşımız bizim ulusal bazda en fazla başarı elde ettiğimiz branşlardan bir tanesi. Ben bunun için başta hocam olmak üzere tüm sporcularımızı ayrı ayrı kutluyorum. Gerçekten sporda başarı elde etmek çok zor. O zirveye tırmanmak çok zor. Zirvede kalmak çok daha zor. Güreş takımımız yaklaşık 3 yıldır Türkiye şampiyonu oluyor. Bu da bizim için ayrı bir övünç kaynağı. Yani geleneksel sporlarımızda madalyalar artık geleneksel hale geldi. Ben o anlamda hocamıza gerçekten çok teşekkür ederim. Tabii bu süreçte de bize destek olan Seydikemer Belediye Başkanımız Sayın Önder Akdenizli'ye de çok teşekkür ederiz. Çocuklarımıza maddi manevi her türlü desteğini esirgemiyor. İnşallah önümüzdeki süreçte sadece güreş branşında değil birçok branşta Fethiye Gençlik Spor İlçe Müdürlüğümüz bünyesindeki sporculardan birçok başarı hikayesi duyacağız. Ben sporu biz tabana yaymak, daha geniş kitlelere duyurmak bizim en büyük hedefimiz. Bu anlamda da sizlere ayrıca teşekkür ediyorum.